Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Hoş geldin.
Aa, Rahmi abi geldi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abi?
Merhaba.
Ne oldu?
Hiç, öylesine geldim.
İyi, otur o zaman.
Fatmagül kendi tatlısından ikram etsin sana. Çay da var taze.
İçerim vallahi, içerim.
Berk oğlum.
Hadi size iyi çalışmalar, bana müsaade.
Dur ya, nereye gidiyorsun? Hesaplaşalım.
İyi, iyi. Kimsecikler yokmuş daha. Otururum ben burada, otururum. Sen bak işine.
Abi gerçekten öylesine mi geldin?
Ha ha. Öylesine, korkma korkma, bir şey yok. Yengen temizlik yapacakmış da ayak altında dolaşma diye kışkışladı beni evden.
İyi, ne yapıyor evdekiler?
İyiler iyi. Kerim atölyeye gitti. E bende de yok. O da aktara gitti. Yengen de temizlik yapacakmış. Öyle işte. Sen ne tatlı yaptın?
Ekmek kadayıfı.
Bayılırım ha.
İyi, getireyim de ye.
Yüz lira olur mu?
Buyur abi.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Alo. Geliyorum, geliyorum. Ya ancak çıktım evden. Öyle kolay mı zannediyorsun? Taksiye bineceğim şimdi. Nasıl geleceğim ben oraya? Sahilden mi? Gelince ararım o zaman. Yaklaşırken ararım. Tamam. Görüşürüz. Taksi!
Efendim Meryem abla.
Kerim, bu kadın yine bir işler çeviriyor.
Ne oldu yine?
Gizli saklı çıktı evden. Kesin o münir soysuzuyla buluşmaya gidiyor.
Hey Allah'ım ya.
Arabayı aldım, peşindeyim. Bu sefer yapışacağım yakasına.
Abla bak yapma, yine olay çıkacak.
Yo Kerim. Bu kadın hala Fatmagül'ün arkasından iş çeviriyorsa yanına bırakmayacağım. Onun da yaşaranların da. Yeter artık ya, uğraşmasınlar bizimle.
Tamam bekle, ben geliyorum.
Takip ediyorum ben seni, bekleyemem. Haberin olsun diye söyledim.
Sakin ol ama.
Bunu yanlarına bırakmayacağım artık. Heh, tamam. Hadi kapatıyorum.
Ara beni, tamam mı?
Tamam tamam.
E dümdüz geldik oradan. Araba ne renk? Ha tamam tamam gördüm tamam. Burada duralım kardeş.
Rakı.
Emredersiniz.
Ben içmem ona göre.
Ne o kız? Yoksa seni sarhoş ederim diye korkuyor musun benden?
Bu saatten sonra senden korkan senin gibi olsun.
Aslında hiç değişmemişsin biliyor musun? Seni çok özlemişim meğer.
Dünden beri aynı şeyi söylüyorsun.
Öyle ama.
Alo?
Ha abla ne oldu?
Ne ne oldu?
Mukaddes Münir'le mi buluştu?
Ha, bilmiyorum ki ben.
E, takip ediyorum dedi.
T- takip ediyordum da şimdi edemiyorum. Bu aktar aradı benim. Ee, komşusunun eline e, demlik devrilmiş, eli yanmış. Mecburen ona gittim yani bilmiyorum. Mukaddes Hanım'ı takip edemedim.
Sen iyi misin?
Ha, İyiyim.
Ha, sesin bir tuhaf geliyor. Bak doğru söyle, bir şey mi oldu?
Olanı söyledim işte. Araba kullanıyorum, konuşamıyorum seninle. Hadi kapat telefonu.
İyi tamam. Ben iş çıkışı alışveriş yapacağım kendime. Geç gelirsen merak etme, tamam mı?
Tamam, tamam. Hadi hoşça kal. Mukaddes Hanım. Gel bir konuşalım seninle.
Ne oldu?
Gel.
Hayırdır inşallah.
Ben de geleceğim.
Oğlum ben annene yeni aldığım fideleri göstereceğim. İşim uzun sürmez olur mu? Sen git dinlen, birazdan geliriz.
Ne oldu? Fatmagül'le mi ilgili?
Sen ne olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Ben bir şey bilmiyorum. Söyle de öğrenelim.
Sana mercanlı bakliyat desem, üstünde mercanlı bakliyat yazan bir araba desem. Takip ettim seni Mukaddes Hanım. O adamla gördüm.
Ben de bir şey zannettim. Eski ahbabım o benim be.
Benimle oyun oynama. İnsan ahbabıyla gizli saklı buluşmaz. Hiç kimse ahbabıyla meyhanelerde baş başa oturmaz.
Sen ne fesat şeysin ya? Bana yakıştırdığın şeye bak. İlahi.
Sen ne yaptığının farkında mısın Mukaddes Hanım ha? Farkında mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.